Kimi zorla cam siliyor,
Ha, benzinciye gittik, her zaman gittiğim yer. Alacağım. Arabadan dışarı çıktım işte. Başka bir plakaya yazdırıyorum. Ayakkabımı bağlayacağım. Pompanın altına oturdum. Orada küçük bir çıkıntı var ya. Oturdum, ayakkabımı bağlıyorum. Bir tane kadın elinde işte bir şeyler. Bir şeyler diyor. Abi alır mısın falan filan. Pompacı da diyor ki rahatsız etme adamı. Rahatsız etmeyin. Etmeyin. Bir diyor, iki. Sonra en son bu peçeteyle selpakla dirseğime dokundu. Bir tane yaşlı kadın. Ya böyle zaten açlık, gerginlik var son zamanlarda. Genel böyle çevreye karşı. Benim dilencilerle olayım çok. Geçen Suriyelilere yaptığım şeyi anlattım zaten. Zaten vukuatlıyım bunlarla. Bu nefret ediyorum. Ya bir kere istemiyorum. Nazikçe söylüyorum. Ondan sonrası artık yeter. Bıçaklamadım. Zaten o sabah sıcak beynime vurmuş. Sürekli bir yerlere yetişme telaşındayım. Ben gün içinde sürekli bir yerlere gidiyorum. Böyle boş boş, öyle aylak aylak böyle durduğum çok yoktur yani. Hep bir yerlere gidiyoruz. Birisiyle buluşuyoruz, iş yapıyoruz, güç yapıyoruz. Anlarsınız işte, siz de az çok böyle hayatı olanlar vardır. Bu geldi en son fiziksel temasa girdi. Yok, get out demedik. Bu artık abarttı teması. Arabada da Selim var. Selim'le alakası yok olayla zaten de. Ben gideceğim işte ödeme işlemi. Bu hala beni takip ediyor. Ben buna dedim. Bak seni burada dövüp öldürürüm. Zaten karnım aç. Lan ben bunu dedim. Kadın birden koşmaya başladı. İçeri. Pompacının içine, kasanın içine. Ama nasıl koşuyor? O böyle iki büklüm kadın birdenbire aa falan çığlıklar atıyor. Bak sana yemin ederim bir gram abartıyorum. Abartıyor muyum? Bu da arabanın içinde gülüyor. Birden kadın böyle koşmaya başladı. İçerisi daha fena. Ben de böyle ağır ağır gidiyorum böyle. Dedim aha yandık. YouTube'da izlediğimiz çingene videolarına döndü. Çingeneler götünü açıyor ya BİM'de. Öyle videolar <laughs> var. Açarım şimdi. Kadın böyle çığlıklar atan, ağıtlar yaka yaka gidiyor. Ben de arkasından gidiyorum böyle. Anladım numara yaptığını. Gitti. Benzinlikteki kasanın oraya adama böyle keçi gibi böyle kafa atıyor. Panik atağım var benim, açın, ama kasaya doğru gidiyor. Lan adam da bağırıyor. Yüzsüz şerefsiz. Kancık orospu. Bekliyoruz, kadın böyle ağıtlar yakıyor. En son ne yaptılar peki? Taylan sen çık, senden korkuyorlar. Beni tanıyorlar. Taylan sen çık, senden korkuyormuş. Beni dükkandan dışladılar. Oradaki zenci ben oldum.
Beni dükkandan <laughs> çıkardılar. Ben Algida buzluğuna gittim bak. Algida buzluğunda elim belimde şöyle. Selin'e bakıyorum. Selin de arabadan kahkaha atıyor. Aramızda bir elli metre falan vardı. Baş pompacıyız, bir numaralı. Kadın çıktı, kadın böyle. <sighs> Ya numara yapıyor. Onu da kötü oynuyor. Sonra öyle siktir oldu gitti. Allah'tan ben şey demedi. Beni taciz etti, bana pandik attı falan demedi. Öyle bir şey dese Allah'tan beni tanıyan yer. Gerçi kadında da hiç öyle inandırıcı bir imaj yok ama böyle dayak yiyenler var. Yok beni taciz etti, orama koymadı, burama koydu falan filan. Tövbe neler neler dedim. Kadın böyle çığlık ata ata gitti. Ben buna dedim bak seni burada dövüp öldürürüm. Sıfır karbon, onu söylemeyeyim dur. Seni burada dövüp öldürürüm, sıfır karbonhidratlıyım. O herhalde anlamadı, bir küfür müfür sandı. Sonra koşmaya başladı birden. Ya bu dilencilerin var ya. Suriyeli olayı da arabayı üstlerine sürdüm. Ya ne sakin oğlum ya. Her gün her gün bıktım usandım ya. Allah Allah. İstemiyorum. Ben peçete istemiyorum. Ya vallahi bak bu konuda çok artık doldum ya. Arabaya dokunuyorlar. Camın açık. Çiçeği ağzına sokacak utanması. Geçen biri benle beraber İstanbul'da, hatırlıyor musun? Kartal'da. Lan trafik böyle akıyor. yirmi otuz akıyor. Adam gülle beraber benle beraber koşuyor ya. Böyle hem utanıyorum hem böyle.